Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde çizim menüsünden kopyala, simetri ve ölçek komutlarını tanıtacağım. İlk olarak taşı komutuna geliyorum. Parçamı seçiyorum ve bir nokta belirliyorum. O nokta doğrultusunda gördüğünüz gibi parçamı taşıma işlemi yapıyorum. Yine kopyala dediğim zaman ise seçiyorum ve bir nokta belirleyip gördüğünüz gibi kopyalama işlemini yapmış oluyorum. Simetri komutuna geldiğim zaman ise nesnemi belirliyorum. Bir nesne aldım. OK dedim, simetri diyorum ve simetrimi gördüğünüz gibi bir nokta belirliyorum. O nokta doğrultusunda simetri işlemini gerçekleştirmiş oluyorum. OK'liyorum ve gördüğünüz gibi simetri işlemini yapmış oldum. Yine aynı şekilde ölçek komutuna geliyorum. Parçamı seçiyorum ve ölçeğini arttırarak işlem yapmış oluyorum. Referans noktası belirledim. Gördüğünüz gibi dairemin çapını arttırabiliyorum. Bu komutlarda anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.